1, 2, 3, tamam.
Atif on çivi borcum var Atif.
Unutmasın lan, hatırlat hatır.
Okey Johnny.
Kazma nerede var?
Fatih, öbür karın üzerine geçtiler, bir bak hele.
Oo, hem de düzeldiler sırayla alt alta. Görüyor musun?
Bakalım.
Adamlar biziyle taşak geçiyorlar ya.
<laughs>
Nasılsa.
Vallahi.
O ne biçim sıralandılar ama ya.
Siz mi siz orada kalan?
Oduma ben uzun çorbasına diyorlar ha.
Hey bile.
Ha?
Kazma nerede?
Amına koyayım, kazması yok.
Bravo. Sıra Çakut Köprüsü'nde.
Atıp benim akı şeye odunluğa kar girmiş. Oraya kapı kapanmıyor. Nasıl yapacağız? Öyle mi bırakacağız?
Para ödeyecek.
Altı gitmiş lan. Çek altına bakayım.
Yok.
Altı gitti, orası da gitti.
Sıkıyor. Dünyanın boş. Böyle bir yeter. Bak. Başlarına yeri bulmakı ne?
Ya yana gerek yok.
Yok. Küçük çocuk da kalmadı. Vur.
O bir dursun ya. Dursun da bunun kenarlara bunları vuralım ya.
Neler?
Al çıkardıklarımız.
Ahmet Dursun hiç yetmiyor. Yine aynı olur.
Yok.
Kart kesmiyor, şey yapmıyor yani. Adam geçemez de Ahmet ya. Ekber geliyorsun ya. Aha bak Mehmet çıkarmış, eline bir şey vermiş de bak.
Aha!
<laughs>
Ulan Yalçın'a bak.
Ya o ne la?
Odunluğun içerisine çıkan kar kütlesi.
Oh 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 oh.
Doğru dürüst etrafını yapmazsan içeri kar girer tabii.
Arkada 10 tane daha var. Ne?
Etrafını güzel bir kapat da.
Neyi kapatacak?
Ya ben bunun çorbasıyla. Merhaba, dok edeyim amışkanı kedi şeyle. La.
Ahmet yeğenimin evi ve önündeki kar kitlesi
Adam yapmış oğlum. Bir adam demiş ya.
ve
Bak eve nasıl giriliyor Atif.
çığdan kırılmış saç.
Atif. Bu de yüksekten giriliyor. Bak Atif.
Eve giriş şekli kar üzerinden.
Oy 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 diyor Ömer.
Yavaş.
Bize derler ki kar yok. Atif.
Hey. Adam tam nerede?
Tamam. Haydi ki gidelim demiş. Yalçın ne yaptı?
İbo.
Ne?
Ne yapıyorum şimdi ben?
Abi şimdi kaç tane var? 3 tane. 3 tane. 3'e bölüyoruz bahçeyi. Okey.
Abi hemen başla başla.
Tamam ben ama bu kadar fazla gerek yok. Maydanoz bu.
Eşek!
Arkadaşlar. Maydanoz.
Eşek!
Biraz seyrek. Kenarlara doğru bak çıkarım. Hı. Ahmet'e çalışırken gördün mü? Ömür'e, Ateş.
Okey Johnny Walker. Bu dağlara doyamadık ya.
Bu kim?
Ha o şeyi al, kazma al, bir tane bir tane at kapat, at kapat.
Nereye, nereye?
Ha bu taraf.
İbili'nin evinin önü. Kar kitlesi.
Seyreklik ki.
Bu sene epey kar var.
Kapatayım mı üstünü?
He?
Üstünü.
He.
Ve bostan ekilmeye başlamıştır.
Bak Mehmet bak, ne dikiyor.
Aferin Mehmet'im.
Burada yapabileceğimiz bir şey var mı?
Yok yok.
Burası nerenin yeri?
Buraya maydanoz.
Buranın.
Ya maydanoz daha çok alınır. Oradan çıktın hemen alır, bir tane alırlar.
Burada bir tane var.
Niye bir şey, önceden bir şey yok muydu?
Artık burada bir tane mi la? Fatih.
Ha.
İki. Fatih. Biraz toprağa yamuk geldi de. Ha? Aferin Mehmet, onda yeşil soğan yiyeceksin oğlum.
Ne diyorsun ne bileyim.
Bu yeşil şey bir tane.
Ne bileyim, hayırlı olsun.
Ne koyacağız değil mi oraya?
Buraya mı? Abi aşağısına marul yok abi.
Ümidi.
He?
Ha bunları da biraz bizimkiler dikti.
Tamam ver.
Ha bu kadar diktim. Ha burası hep şey.
Tamam gittik.
Dik dik Mehmet. Ha? Ha böyle bizimkilerin kenarlarına doğru dik böyle.
Vallahi hep gitmişsin.
Şimdi oraya marul mu?
Buraya marul.
Ha bu şeyi açıyorum bak.
Marul mu? Tamam.
He. Atayım mı?
Allah yemesini nasip eylesin.
Amin amin.
Başka? Şarkum. Beyaz lahana.
Abi ben bir şey at.
Beyaz lahana atayım oraya.
Ha.
He?
Ha. Buraya at. Buraya dur ha buraya.
Burada soğan var. Ne diyor?
Tamam mı? Bir şey bitmiş bir şey.
Mehmet'imin suyunu bağlıyoruz. Aksilik bu sene de evinin duvarı yıkılmış. Oturma yerinin duvarı. Onu da yaz sezonunda İnşallah geldiği zaman duvarlar şuraya düşmüş böyle.
Hafif ağını bir tut da.
Açık açık mıydı lan?